Merhaba, adım Burcu Kantarcıoğlu. Antalya Bilim Üniversitesi İşletme Bölümünde hocayım. Ana uzmanlık dalım marka, pazarlama, satış ve girişimcilik. Bu dersleri ben veriyorum fakültede. Biraz özgeçmişimden bahsetmek gerekirse yaklaşık bir 10 sene kadar da Amerika'ya gittim. Master'ımı tamamladım. Orada havacılık sektöründe çalıştım. Akabinde Antalya'ya döndüm. Yaklaşık bir 15 senelik özel sektör tecrübesinin üzerine akademide çalışmaya karar verdim ve şu anda da öğrencilerle birlikte keyifli bir ortamda derslerimize devam ediyoruz. Bize en çok gelen sorulardan biri işletme mezunlarını için kariyer fırsatları nedir? Çocuklar açıkçası işletme mezunu bir öğrencimiz özel sektörde veya kamu sektöründe kariyer yapma fırsatı bulacaktır. Özellikle 4 senelik eğitim süreci boyunca yetkinlik kazanmak istediği dersleri alarak, ki bunlar ne olabilir bu alanlar? Muhasebe, finans, marka pazarlama ki bunlar benim alanım, insan kaynakları, tedarik yönetimi, lojistik ya da benzeri alanlarda yetkinlik kazanarak mezuniyetleri sonrasında iş fırsatı yakalayabileceklerdir. Fakat burada bir önemli husus var, bunun altını çizmek gerekiyor. O da öğrencilerin ekstra bir efor sarf etmesi gerekiyor bu yetkinlikleri kazanırken. Özellikle Erasmus programımız var. Birçok ülkeyle anlaşmamız var. Muhakkak öğrencilere Erasmus programından faydalanmasını öneriyoruz. Bir diğeri staj yapmaları. Bu 4 senelik süreçte farklı firmalarda, kamu kurumlarında da olabilir, özel sektörde de olabilir. Bu da onlara farklı yetkinlikler kazandıracaktır. Ve dahası 4. sene sonunda mezuniyet döneminde çocuklara muhakkak farklı Antalya dahil farklı şehirlerde, farklı sektörlerde iş başvurusu yapmasını istiyoruz. Çünkü açıkçası onları hazırlıyoruz. Mülakat teknikleri olsun, sunum becerileri olsun. Bu tarz daha pratiğe yönelik yetkinlikler de kazandırmaya çalışıyoruz. Böyle baktığımız zaman amacımız öğrencilere yönetici becerisini kazandırmak ve onları en iyi şekilde iş hayatına hazırlamak. Açıkçası yeni gelecek öğrenci arkadaşlarımıza tavsiyemiz, Antalya çok güzel bir şehir, öğrenci dostu bir şehir. Kendilerini buraya bekliyoruz, Antalya Bilim'e, işletme bölümüne. Biz hocalar olarak hazırız. Onları bekliyoruz. Ve bu 4 senelik süreçte birebir hepsiyle ilgileneceğiz. Bu da bizim sözümüz olsun. Hem üniversite olarak hem bölüm olarak ve fakülte olarak. Bu şekilde sevgiyle kalın çocuklar.